In the music and rock.
Ee, şu an Roblox'u biliyorsunuz ki yani bir yıl önce falan kapandı. Hmm. O yüzden Roblox açmaya çalışıyoruz. Ama ben hızlıca yapalım. İlk başta yani App Store'a girip ama şunu bilgilendirelim. iPhone'un şeyleri için veya iPad, iPhone gibi şeyler. E buradan V P N. Ücretsiz de olabilir, ücretli de olabilir. Ama ücretsiz daha iyi. Mantıken şu V P N en iyi V P N diyebiliyoruz. O yüzden
Ama ücretli.
evet. O bir tık sıkıntı.
Bunu açmak için ücretsiz sıkıntı onun için. Biz şunu indirmiştik bir arkadaşlar. Benim tablet sahibi konuşuyor şu anda bu arada ben. Benim tablet sahibi. Şimdi şu da çok iyi.
Bu mu?
Evet.
Ee, bir de şey Proton V P N olan.
Proton V P N çok iyi.
O da iyi ama o maalesef ki paralı. Proton V P N zaten adı üstünde Proton.
Şu arkadaşlar şu. Proton V P N ve tamamen güvenli.
Evet. Yani.
<clears throat> En güvenlisi bu.
Evet. En güvenlisi bu değil ama şöyle bir sıkıntı var.
<laughs>
E, mantıken Roblox'u açmak için şöyle bir sıkıntı var. Bu V P N yani nasıl desem yani sıralamada dördüncü yüksek ama diğer V P N daha çok kullanılıyor ve daha güvenli. Ve böyle bir şey var. O yüzden indiremeyiz. <clears throat>
E, indirebiliyorsunuz.
Evet, evet.
Şimdi bu, bu V P N'e giriyor şimdi.
Bazılarından indiriliyor. Bakın.
İzin ver.
İzin vermeyi zaten bu bilirim. İzin vermesi bir şey olmaz.
Evet, izin vermiyor. Şimdi deneme yapabilir miyiz? Deneme.
Ee, şimdi buraya <clears throat> İzin vereceğiz buna. Yok yani ya da yapmaya gerek yok onun.
Evet arkadaşlar.
Ee, en hızlı konum mantıken neresi olsun? Asla kapanmayacak bir yer desek.
Ya ama Amerika olabilir.
Mesela Amerika yapsak,
Daha çok Amerika zaten daha iyi.
Almanya yapsak iyi.
Almanya çok iyi. Almanya zaten severim ben.
V P N bilmem ne. Ya da buradan yapmayalım bence.
Zaten olmaz.
Zaten V P N'i yapmayalım. Yoksa böyle şeyler çıkıyor. Mesela tabletini ele geçirebilir. O yüzden V P N yüklemeyin diye.
Ya da başka bir şey.
Doğru düzgün bir şey indirin arkadaşlar siz.
<clears throat> Yani
Şu an. E biz çözüm bulmaya çalışıyoruz.
V P N diğerine ayarlara girin.
Sakın videoyu öyle konuşuyoruz diye hemen kapatmayın.
Bakın.
Çok birazdan şaşırtıcı şeyler olur inşallah.
E, şimdi e, bu ayarlardan Wi-Fi'nize girin ve Wi-Fi kullandığınız Wi-Fi'nin üstüne basın.
Yapacağım şey.
Buradan gördüğünüz üzere D N S'yi ayarla diye bir kısım olacak. Buraya basıyorsunuz. Sonra bura hani otomatik ya buraya elle yapıyorsunuz.
Elle.
Diğer D N S sunucularını silip sonra yenileri sunucu ekleye basıp bunları yapıyorsunuz.
Sonra bunun aynısı.
Mesela tekrar yapabiliriz biz.
Bunları siliyorsunuz arkadaşlar.
Bakın mesela.
Sonra sekiz nokta sekiz sekiz sekiz.
Bitti. Yeni sunucuda bir tane daha ekliyoruz o da.
sekiz nokta sekiz. O da aynısını yapıyorsunuz üsttekini.
Aynısını yapmıyoruz. Burada daha farklı gördüğünüz üzere böyle yapıyoruz. Ve <clears throat> oluyor.
Evet.
Neyse. Çıkart. Gördüğünüz üzere olmuş oluyor.
Biz kaydettik. Siz de kaydede basın yukarıdaki.
Evet, kaydı basın.
Ama Samsung Samsung tablet, tablet, e, tablet olanlar bu videoda hemen kapatsın var.
Orada şu an çıkmama sebebi hiçbir şey değiştirmiyor. Cidden çünkü bu iPhone ve iPhone'un ürünleri için veya iPad'in, iPad, iPhone veya şu bilgisayarda ne deniliyordu?
iPhone. iPhone. Onu iPhone diye yazıyorsunuz. iPhone. Bakın iPhone.
Ha, biliyorlardı.
iPhone.
Mesela Apple Pencil bu arada bakın ben niye Apple Pencil gittim oğlum?
Benim Apple Pencil'ım var ya onda.
Zaten burada ama bunu akıllı şey yapmamışsınız. Neyse. Ayarlar böyle olacak. Mesela Roblox indirili değil. Ay Roblox sil, hiç silmeseydik veya yükleseydik ne oyun açılırdı şu an. Ama Roblox indirmemiz lazım. Nasıl indireceğiz biliyor musunuz? Ya Google ya Safari istediğinizden biri. Burada buraya Aptoide. Evet. Buna basıyoruz. Şimdi bu platforma yani diğerlerine basmayacağız. Buna basmayacağız. Buna falan da.
Bunları falan bu seviye şey ama bunu basacağız. Şimdi. Sonra buradan gördüğünüz üzere böyle kapanmış bütün oyunları zaten yükleyebilirsiniz gördüğünüz üzere. Genshin var ve bir şeyler falan filan. Ama Roblox zaten eğer burada göremezseniz anladım anladım.
Roblox'u gördüm ben, bakın.
Roblox yazın bu kısma. Buradan çıkar zaten. Gördüğünüz burada indire basıp bitiyor. <laughs> Ve zaten güvenilir ve buraya indire basarsanız oyununuz açık.
E biz nasıl indireceğiz?
<laughs> Biz de indiririz ama bile bitsin be. Yani bir şekilde.
Evet arkadaşlar, bu şekilde yani. Siz de umarım Roblox'u açabilirsiniz.
Umarım.
Ve Meryem Mira kanalına abone, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.